Dede baba krona yaptıracağız. Alo.
Alo, iyi günler.
Dedim.
Recep Bey'le mi görüşüyorum?
Bir saniye dur. Kimsin?
İsmim Ahu. Bosch yetkili servis Burgaz'dan arıyorum efendim. Recep Bey'le mi görüşüyorum?
He, dolap için mi?
Evet, buzdolabı için aramıştık Recep Bey. Ürününüz hakkında bilgilendirme vereceğiz.
Ya yapın şunu amına kodum, 2 sene oldu ya. Ne zaman gelecek?
Recep Bey, iki iş günü içerisinde vereceğiz. Bugün verdiniz zaten buzdolabınızı. İki iş günü içerisinde gelecek. Şimdi size bu şekilde mi belirtildi? 2 iş günü içerisinde teslim edileceği mi söylendi?
Evet. Ben dedim hani sizin haberiniz yoksa süreci hızlandırmak açısından biraz çok vakit geçmiş. Size şey yapayım diye dedim biraz. Bugün verdim.
Anladım. Şimdi ben Mahmut Bey'e bağlıyorum sizi. Kendisi ürününüz hakkında bilgi verecek.
Ya bana Mahmut'u Mahmut'u bağlama. Kimle görüşüyorum ben?
Efendim ben Ahu. Ben sekreter olduğum için ürününüz hakkında bilmiyorum. Ustaya aktaracağız şimdi.
Ahu git öğren ürünü sen anlattın bana. Ben karışmayayım.
Hemen bir saniye bekletiyorum. Mahmut Bey. Mahmut Bey.
Ya Ahu.
Recep Bey. Recep Bey burada.
Alo.
Alo.
Abicim iyi günler. Bugün dolap almıştık sizden. Şimdi ben dolap hakkında bir bilgi vereyim sana, buzdolabın hakkında. Abi biz sana bunu iki iş günü içerisinde demiştik ya.
Abicim bak daha Bismillah ne oldu, bir şey mi oldu dolaba? Daha bugün verdik oğlum.
Abi dolap şu anda Almanya'ya doğru yola çıktı.
Bana ne? Neden?
Abi o parça orada var sadece.
Ya sikeyim parçasını yaratın o parçayı Almanya'da ne yapacak benim dolabım ya?
Abi sen abi bir anlatıyorum abi, sakin olur musun?
Alo. Ya kardeşim Almanya'ya giderken bana ne haber verilmiyor ya? Ben neden şimdi dolap Almanya'ya gidiyor ya?
Abi dolabı bozmuşum, bu dolabı sen tamir edip bir de pahalı bir dolap yani. Yeni almışsın zaten.
En pahalısı diye en iyisi diye gittik onu aldık amına kodum bozuldu da Almanya'ya gitti diye mi aldık ya?
Abi onun parçası o, bu lüks segment bir parça olduğu için bunun parçası Türkiye'de yok.
Ya parçayı getirdin o zaman Almanya'da dolabı niye götürüyorsunuz Almanya manyak ya?
Abicim montajını sadece oradaki ustalar yapabiliyor bunun.
Ya bana bak adın ne senin?
Mahmut abi.
Mahmut. Bana bak Mahmut.
Efendim abi.
Ya bu dolabı gönderirken insan bir arar der ki Recep abicim bak biz bu dolabı Almanya'ya gönderiyoruz. Haberin olsun. Aldık bugün ama yapamayacağız. Parçası Almanya'da amına koydum. Biz bunu gönderdik Almanya'ya haberiniz. Bak haberiniz olsun. Bunu bu kadar zor mu ya?
Abi zaten şu an onun için arıyoruz abi.
Ya göndermeden arasanızı yola çıktıktan sonra aranır mı insan?
Abi bak şimdi bunu bir beni dinle abi. Bu bir Almanya'ya gidecek. Bunun montajı bir hafta sürüyor. Çünkü sen bunun içindeki motoru yakmışsın.
Ya ben bir şey yapmadım, kendi kendine bozuldu ya.
Bir de bu dolapta bir şüphe var. Onun için Çin'e gidecek bu dolap.
Almanya'dan sonra Çin'e mi gidecek?
Çin'e gidecek çünkü sen buna bir virüs mü bulaş? Ne yaptın sen buna? Ne bir şey kertenkele mi koydun, fare mi koydun bunun içine?
Ya ben sizi tararım. Sikeyim amına kodum bu dolabı ben dünyayı gezsin diye mi aldım ya? Bir ton para verdim amına kodum dolabı dünyayı gezsin.
Abicim buzdolabında virüs tehlikesi var.
Ya götünüze sokun o zaman o dolabı amına kodumları, ben ne yapayım sizi virüs tehlikesi varsa? Sen mi bulaştırdın virüsü ya? Bir ton para verdik bir de rezil oluyor paramızı Almanya'ya, oradan Çin'e. Oradan da gitsin İskandinav ülkesine anasını sikeyim. Ne biçim dolap bu ya? Amına kodum ayaklı dolap mı aldık, uçan dolap mı aldık, ne aldık ya? Dönme dolap gibi oraya bir buraya ne bu? Sikeyim anasını böyle dolabı ya. Hayret bir şey, şimdi Almanya'ya gidecekmiş, Çin'e gidecekmiş. Böyle aptal iş mi olur ananızı sikeyim, paramı verin bana.
Abi sen dolabı bizden almadın ki, sen bunu AVM'den almışsın. Ben servisim abi.
Serviste neyi, hangi marka size?
Bosch Arçelik.
E tamam aynısı işte. O zaman bunu ben markaya belirten bir tane yazı yapacağım. Şikayet edeceğim size ama.
Abi sen bana şu ürünün, sen neredesin sen? Şu ürünün bana arıza kodunu söyler misin? Ben sana şu an bu dolabının tam olarak nerede olduğunu söyleyeyim.
Ya kağıtta yazdım ben onu kağıda. Nereye dur bekle. Amına sikeyim ya. Hayret bir şey bunlar ya. Amına kodum göt cebimden bana cüzdan çıkartıyor. Bak şimdi. Sana sikeyim.
Abi anne falan karıştırma, gözünü seveyim ya.
Ya servis senin bilsin o zaman. Neden benden habersiz gönderiyor bunu ya?
Tamam da abi anamıza niye küfür ediyorsun ki yani?
Sana etmiyorum ben. Boş markasını ediyorum. Allah belasını versin. Nereden aldık diye aldık işte ya. Nerede bu ya?
Söyle abi.
Gelecek mi istiyor?
TC kimlik değil abi, arıza kodunu istiyorum. Sana bugün bir servis numarası vermiş olmamız lazım.
Bir dakika. 6
Evet.
9
Evet.
4
Evet.
9
Evet.
3.
Tamam. Kontrol ediyorum.
Doğru mu?
Bir saniye abi. Recep Bey. Abi buzdolabı şu an uçakta.
Ya aranın amında ne? Amına kodum uçağı nereden aldın da bileti bitti bu ne çıkardık ya? Hemen mi verdiniz amına kodum havaalanına? Servise götürdük diye amına kodumu kargoyla uçağa. Nasıl gitti bu kargolar hemen uçağa ya? Daha bugün aldınız dolabı ben anlamıyorum arkadaş. Buradan direkt havalimanına gitti daha yeni gider ya. Sabahtan akşama buradan taksiye binseniz gidemezsiniz arasında amına yaptılar havalimanında ya. Hayret bir şeysiniz arkadaş. Arnavutköy'e nasıl gitti bu hemen ya?
Recep abi. Abi bak gel senle abi kardeş gibi konuşalım.
Mahmut bak bu ben paramı o zaman ben bunu şikayet edeceğim paramı.
Abi bak zaten sana çok büyük bir fatura çıktı, haberin olsun.
Ben ne yaptım amına kodum bana niye fatura çıkıyor ya?
Abi ben mi bozdum abi bu dolabı?
Ben ne yaptım ya? Abi dolap bozuldu zaman parasını niye ödüyorum ben garantisiyle aldım bunu zaten ya.
Tamam da abi özel parçasını yakmışsın. Bu makinenin canı, sana şöyle anlatayım. Şimdi insanda kalp var değil mi?
Allah Allah.
İnsanda kalp var değil mi? En önemli beyin, kalp. En önemli iki organ, doğru mu?
Ya kalbimi sikeyim bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak dinle dinle ben bu dolabı sikmedim ki amına kodumu ya. Biz bunun içine normal bak koyuyoruz, direkt koyuyoruz, su koyuyoruz bir şey soğutsun diye. Ben bunun içine girip yazın da
Ya Recep abi senle anlaşamayacağız abi. Sen agresif bir adamsın. Haberin olsun. Dolabın 4 ay yok abi.
kaç ay?
4 ay.
Ya ben sizin yapacağınız işin anasını götünden sikeyim aptal adam lan. Ya bana dolabımı getir ananı sikeyim paramı verin o zaman bana. Gerizekalı adam 4 ay diyor ya. Ben ne yapacağım 4 ay dolabımı hey.
Sana dolap mı lazım? Sana dolap mı lazım abi?
Benim kendi dolabımı getir ya da bana paramı iade edin. Bana sormadan nereye gönderiyorsunuz dolabı ya?
Ya abi iki şöyle 3-4 ay ne olur yani kıyafet dolabının arasına koysam biranın rakını ya.
Ya anam ne yapıyor? Yoğurt da olacak, süt de olacak, peynir de olacak. Bunları götüre mi sokacağım ben? Et de olacak. Allah aşkına böyle mantık olabilir mi ya? Tişörtle mi soğutacağım bu dolabı? Amanı sikeyim senin kafanı sikeyim ya. Allah aşkına bana diyor ki dolabına koy diyor. Amına kodum bu buzdolabı ya. Hadi be. Bir tuvalet getirdik bunları istersen bırak getir. Ne yapacağım ben bunları götüme?
Ya abi hava soğuk değil mi zaten? Balkona koysana. Ne olur 3-4 ay.
Bozuluyor bozuluyor.
Bozulmaz mı abi? Hava soğuk zaten. Kar yağacak.
Ben beyninizi sikeyim. Bana paramı geri getirin.
Abi bir de bu bak bir şey söyleyeceğim.
Paramı getirin.
Bu bir de bunda bir virüs şüphesi var. Teşhis var bak.
Ya kullanırsanız Çin malı şeyleri olur tabii virüs. Ne virüsü?
Abi Alman markası, gözünü seveyim senin ya.
Ya Alman markası ise neden Almanya'dan Çin'e gidiyor ananı sikeyim ya.
Abi virüs teşhisi için diyorum, virüs Çinli. Bak beni de çıldırtma, amını yolunu dolabını sikerim şimdi senin ha.
Mahmut senin götüne sokarım ama dolabı. Düzgün konuş benimle amcık arası. Servis ve servisini bir siktirme de var bana ha. Vallahi yakarım bu borç binasını bu akşam hey. Lüleburgaz'da olay var bu akşam.
Yavaş çıkartacağım ha! Sikerim yapacağınız sizi.
Recep abi. Abi özür dilerim. Tamam ben de biraz ben abi bak zaten psikolojik kendi şahsi sıkıntılarım da var abi. Recep abi bak sana bir teşhir ürünü getirelim abi. Tamam mı?
Ya Mahmut benim sıkıntım senin de değil. Bana bu dolabı kim gönderdi ya? Bana niye gönderiyorsunuz abi bu dolabı ya?
Abi bozuk dolabı ne yapacaksın? Dekor mu bu?
Bak, bunu bak çok bak Mahmut çok düzgün bak efendi gibi soru soracağım sana Allah aşkına.
Tamam abi.
Allah aşkına kitap aşkına. Bak bu dolap gitti neden bana haber verilmedi? Çok basit bir soru bak.
Abi prosedür böyle.
Ya prosedürünüz bak küfür etmeyeceğim. Bak şimdi bak. Abicim belki ki aradık ulaşamadık, mail attık, mesaj attık, bir şey yaptık. Ya hiçbir şey yok ya.
Haklısın abi.
Akşamın 9'unda aranıyorum, bana diyorlar ki telefon isteğinde neymiş dolabınızı gönderdik Almanya'ya, oradan Çin'e 4 ay dolap yok.
Abi buzdolabı senin hayatında bu kadar önemli bir yer mi tutuyor ki?
Ya Allah aşkına ya. Aa ben kafayı yiyeceğim ya. Senin hayatımı az bir yer tutuyor bu dolabı.
Abi benim evde buzdolabı yok mesela. Ben yaşantımı sürdürebiliyorum.
Sizin ben yaşantınızı sikeyim diyeceğim. Şimdi gel olmayacak. Mahmutcuğum bak seninle sıkıntım yok diyorum. Niye kendini zorla küfür ettirmeye çalışıyorsun?
Abi yani benim de görevim bu abi. Şimdi müşteri rahatlatmam lazım seni. Recep abi bak işimden edeceksin beni ya.
Ya sen böyle mi rahatla? Gel bıçak çiçek rahatlayayım senin ananı sikeyim ben. Ne biçim konuşuyorsun rahatlatman lazım ben de ya. Allah aşkına arabana bir şey olur kaskosu vardır. Arabayı versin kaskoya sana ver kardeşim bunun şeyi tamiri sürecek 2 hafta mı?
Ya abi ben seninle uğraşamayacağım. Ben müdürüme aktaracağım seni. Git müdürüme ne anlatıyor? Bak ne anlatıyorsan git, tamam mı? Ben uğraşamam seninle. İstifamı da veririm gerekirse. Sen uğraşılacak bir adam değilsin. Ben uğraşamıyorum seninle. Tamam mı? Ben müdürümü bağlıyorum abi.
Allah belanı versin.
Hakan Bey bakar mısınız?
Ne be? Alo. Ya gene mi Hakan ya? Vallahi Hakan ismimi sansürlemek istiyorum. Sesli almak istiyorum bu ismi ya. Yok mu bu hayatta blok Hakan yok mu? Düşme getir bana bir tane amına kodum ya.
İsmim Hakan Mertsu. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Hakan Bey.
Buyurun Recep Bey.
Size Mert Su dememde bir sakınca var mı?
Efendim?
Size Mert Su dememde bir sakınca var mı?
Hayır tabii ki yok. Buyurun efendim.
He, Mert Bey, Mert Su Bey.
Buyurun.
Benim dolabımı dikmedin, bana neden haber verilmedi?
Şimdi Recep Bey prosedür böyle bu şekilde sizden dolabı alırken atılan imzada şu yazıyor. Ne yapayım bana amca?
Hakan! Ananı sikeyim Hakan! Dolabımı getir orospu çocuğu, ananı sikeyim senin ben ya! Belliydi gene böyle olacağım, amına kodum saat 9'uncunda ananı sikeyim seni ya! Ya bıktırdınız beni, ölümünü burnu burada getirttiniz amına koyayım sizi ya! Dolabınızı sikeyim sizin, ananızı sikeyim, dolabı getirdim lan!
Ne dolabı bu amına kodumu?
Ya sen beni neden arıyorsun? Arama beni amına kodumu ya.
Oğlum sen beni aradın amına koyayım. Ben kimseyi aramadım ki.
Allah belanı. Ben aramadım kimseyi. Kapat ananı siktim bana gece gece ya.
Recep abi senin dolap var ya. Alo.
Ay amına kodum. Git git kapat amına sikeyim ya.
Bir dinle dinle, senin dolap var ya.
Ya benim dolap girsin içeri götüne. Beni dolap kimi aradın sen?
Senin dolap doğurdu doğurdu.
Ne oldu?
Yavru bir dolap doğurdu.
Tamam al senin olsun. Benim dolabımı bana getirin.
Abi senin dolap şu an Almanya'da be.
Ya Allah belanı Allah delireceğim arkadaş. Ya neden? Ya dur amına kodumun dolabı nasıl gidiyor Almanya'ya? Ya bir saat oldu amına sikeyim ya.
Abi senin dolapta sıkıntı vardı. Tamam mı? Bunun bir tane parçası.
Tansiyonumu çıkarttılar benim ya.
Bunun bir tane parçası sadece özel montaj yapılıyor.
Hakan.
Efendim abi.
Hayatımdan çık. Ne olursun çık ya.
Bekle, Mart'ta çıkacağım.
Mart'ını sikeyim. Kedi misin sen? Mart'ta sikişe mi gideceksin? Neden Mart'a bırakmayayım ya? Allah aşkına ya. Şimdi çık şimdi.
Neden Mart biliyor musun?
Neden?
Eşeğin sikinden dolayı.
Ya eşeğin siki sikisi seni artık. Yeter hep aynı şakalar amını sikeyim ya. Bıktırdın beni.
Yo yo, neden Mart biliyor musun?
Neden?
Senin iş ebenin amına Mart karı yağdı mı?
Ne oldu mu? Ne hangi tamam? Ne diyorsun amını sikeyim ya?
Senin ebenin amına hiç Mart karı yağdı mı?
Ananın amına yazdı maskara, ananın amına yazdı. Sen maskarını beyaz beyaz amını sikeyim. Nasıl konuşuyorsun küfürlü gene ya?
Recep abi ben senin anana küfür ettim mi?
Ne ettin mi?
E ananın amına yağdı diyorsun.
Ebenin amına dedim.
He. Öyle mi dedin?
Ebenin amına yazdıracağım dedi ya ben de ki ben senin ebenin amına.
Ha.
Ya ne tartışıyorsun? Hakan benim dolabımı bana getirin Allah aşkına beynini sikeyim ya.
Yo bir dakika, sen ebenin mi dedin? Ben ananın anladım çünkü.
Ben hayatım boyunca kimsenin arasında küfür etmedim. Yemin olsun.
Yemin olsun.
Allah belanı versin. Anamı siksinler kimsenin arasında küfür etmedim. Alo.
Alo. Alo.
Vallahi bak yemin ediyorum bak. Ebenin amına dedim. Ben o kadar da değil Hakan ama dolabımı getirin.
Tamam abi, ben anama küfür etti sandım. Dolabı şu an çünkü Çin'e göndertiyordum az daha. Şu an alayım dolabı.
Hayır dolabı getir geri gönder bana. Ben başkasına yaptıracağım. Sikeyim özel servise götüreceğim.
Ben yaparım mı abi?
Tamam sen yap bana bir yere gönderme. Boz dolabı sen yap ama.
Tamam ben yapacağım.
Tamam sen yap.
Bir de buna şey taktıralım mı abi?
Hakan.
Egzoz.
He?
Ne?
Egzoz taktıralım mı buna?
Neye?
Dolaba.
Ya hayır, ne tuzu Allah aşkına, ne tuzu ya?
Abi bak.
Ellemeyin dolabı.
Abi bak ama buna egzoz taktım papa papa yapıyor, çok fena.
Yapmasın baba baba, alacağım Murat'ı araba yaptırsın baba baba, ay amına kodumu.
Abi bak buna bir abartı egzoz, bir beni dinle. Bir beni dinle. Beğenmezsen tamam yapmayın. Buna bir abartı egzoz takalım, tamam mı? Arkaya.
Ya çocuğu kızıyor, Hatice yenge kızıyor, ses yapmasın istiyor hiç ya.
Tamam bir beni dinle, bir beni dinle. Buna bir tane arkasına abartı egzoz takacağız. Bunun ön tarafı var ya hani. Üçlü sende. Bunu film çektireceğiz. Cam filmi. Bir de ben buna
Ya araba mı bu amına kodumu? Allah aşkına dolabın neyine zam çektireceğiz? Ya Allah'ım ya. Bak kitle yaptır etrafına tamponunu aşağı doğru azıcık.
yaptıracağız yaptık. Bu araba mesela sen bir tane oyun vardı. Bilmezsin sen. Nereden bileceksin amına kodumun kara cahili seni. Gün görmemiş medeniyet düşmanı pezevenk.
Ya ne konuşuyorsun sen? Gitme bana böyle anam. Çıkar. Ne konuşuyorsun benim sövmeye başladın bana ya. Ben ne yaptım size Hakan ya?
Yok. Hayır bilmezsin diye diyorum abi.
Ya bilmezse bilmem ama ne bu cahil yok kara cahil amına siktim bilmem ne aptal aptal.
Abi sen cahil değil misin?
Değilim amına kodum, ne cahilliğimi gördün ya Allah Allah.
Ben seni cahil zannediyordum abi, özür dilerim.
Hayır ne cahilliğimi gördün sen ben ne yapmışım kime ne yapmışım deli adam ya.
Abi ne bileyim senin için aptal orospu çocuğu diyorlar Burgaz'da sağda solda. Ondan pardon özür dilerim abi.
Kim diyor ya?
Abi yani Lüleburgaz'ın halkı öyle diyor senin için yani.
Öyle bir şey diyemez kimse, sen bakma ona.
Vallahi öyle, ben çünkü Macir Recep diyorum zamanında bu telefon şakalarında oynayan adam diyorum.
Hayır.
Herkes şey diyor ya aptal orospu çocuğu mu diyor. İçiyordur yine diyor herkes.
Ya ben kimde oynamışım telefon şakası makası Allah aşkına ne konuşuyor kim konuşuyor ya?
Recep abi sen, bir şey söyleyebilir miyim?
Hakan.
Bak ben bir şey söyleyeceğim. Dolabını da bak bir dakika bir beni dinler misin? Sana dolabınla alakalı mükemmel bir haber vereceğim. Tamam mı? Mükemmel bir haber vereceğim ama senden bir şey istiyorum karşılığında. Alo.
Ya dinliyorum.
Senden bak şunu istiyorum. Seni bu hafta içi bir gün arayacağım, tamam mı? Alo. Ben hani şaka yapıyorum ya insanlara. Sana da yapıyorum ya.
Yapma işte yapma.
Tamam bir dinle bak amına kodum bölersen söylemem.
Allah be.
Bak dinle bir. Seni arayacağım. Birilerine telefon şakası yapacağız ama bu sefer seninle ortak olacağız.
Ya ben beceremiyorum öyle şey ya.
Ben yardımcı olacağım sana. Kabul mü? Bak dolabınla alakalı müthiş bir haber vereceğim seni.
Bir arabayı o zaman.
Bir gün sadece.
Benim bundan ne çıkarım var?
Dolabınla alakalı harika bir haber vereceğim.
Tamam.
Ben boş servisinde falan değilim. Amına kodumun salağı. Ne boş servisi? Öğrendim dolabını şeye verdin. Dolabın 2 gün içinde gelecek sana.
Amcık niye yapıyorsun o zaman beni bağırtırıyorsun burada ya?
Tamam bak söz verdin tamam mı? Bu hafta içi seni bir gün arayacağım. Beraber seninle şaka yapacağız insanlara.
Ben ne yapacağım?
Ben sana söyleyeceğim ne yapacağını.
Ya ben öyle eşek gibi ki karıştırma ama.
Yo yo sen doğal ol. Ben sana konuyu söyleyeceğim, yürüyeceksin.
Beceremezsem ne olacak?
Bir şey olmaz. Canı sağ olsun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Öpüyorum o zaman seni. Buzdolabın bende değil. 2 gün içinde gelir.
Tamam.
Adamsın.
Bak dolabı getirin Hatice teyzem başımın etini yiyor. Gözünü seveyim benim.
Tamam tamam. Bende değil zaten dolap. Gelecek dolap sana.
Tamam.
Tamam hadi bay bay.